Şu anda bu kayısı ıskarta. Yani ıskarta dediğimiz kayısı çıkıntı. Yani kayısı normal kayısıdan çıkan kayısıların çıkıntıları, ezik veya işte yırtık, onun gibi kayısılar. Yani bunun tabii ki ihracatı daha önce de yapılıyordu. Şu anda biraz daha ağır gidiyor ama bunun daha iyileri. Şu anda bu gördüğümüz ıskarta kötü bir ıskarta. Yani kötü bir ıskarta dediğimiz bizim normalde hayvan yemlerine, yani hayvan yemi olaraktan kullanılıyordu. 10 lira 15 lira civarında gidiyordu ama şu anda bu kayısı, yani bu kayısılar 70 ile 100 bandında gidiyor.
İsmim Yavuz İlhan, Malatya Padişah Kayısı'nın sahibiyim. 12 Nisan'daki zirai don felaketinden sonra kayısı ürünleri bu sene hiç ürün olmayacağından dolayı daha önceki fiyatlara göre yaklaşık %100 bir artış söz konusu şu an. Yani biz aslında kayısı sadece kayısının meyvesinden değil, şu an ağaçlarından bile şüpheliyiz. Önümüzdeki yıllarda ürün alabilir miyiz diye çiftçiler ve bizler bunun da endişesini çekmekteyiz. Bununla alakalı fiyatlar tabii ki artıyor. Bizim ürünlerimiz arz ve talep üzerine gerçekleşen ürünler, gıda ürünlerinin hepsi böyledir. Ürün az olunca fiyat yüksek oluyor. Buna bizler de alışacağız, müşterilerimiz de alışacak. Eğer ürün inşallah önümüzdeki senelerde daha fazla olur, fiyatlar daha uygun olur. İnsanların taleplerini yerine getirmek için daha güzel işler yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani fiyatlar şu an gün kurusu 500-650 bandında, sarı 400-550 bandında bizim satış fiyatlarımız var. Ama tabii çiftçinin beklentisi bu konuda ya da elinde ürün olan arkadaşların beklentileri biraz daha yüksek. Tabii şu an ihracatçılar, bu işi yapan abilerimiz piyasada tam belirlemedikleri için bir belirsizlik hakim şu an. Önümüzdeki günlerde Avrupa'ya satışlar gerçekleştirilirse o fiyatlar üzerinden değerlendirilip pazara yansıyacağını düşünüyoruz.
İnşallah hem Malatya'mız hem de ülkemiz için güzel satışlar olur. Çünkü bu ürünü dışarıya satıp o dışarıdan gelecek olan dolarlara hem bizim Malatya'nın hem de ülkemizin ihtiyacı var. Onları da yerine getirmiş, karşılamış oluruz inşallah. Şöyle söyleyeyim, biz normalde 30 Haziran'a kadar ürünlerimizi bitirir. Temmuz ayından itibaren yeni ürünler almaya başlardık. Tabi bu sene yeni ürün olmayacağı için geçen seneki ürünlerle satışa devam etmek zorundayız. Yaz sezonu olduğu için artık sıcaklar olunca şerbetli ve şireli ürünler, kuru ürünler biraz daha rafa kalkar. Biraz daha soğuk iklimin olduğu zaman daha fazla tüketim olur, daha çok talep olur. Şu an hem dönemsel olarak aslında işlerde bir düşüş var. Fiyatların da tabii ki etkisi var. İnsanlar da alışamadılar bu fiyatlara. Ama dediğim gibi fiyatlar, herkes buna <laughs> alışmak zorunda. Çünkü elimizde ürün yok, yeni gelecek bir ürün yok. Fiyatlar da bir miktar artmak zorunda.
Sefa Boyraz, Şire Pazarı'nda hem perakende iş yapıyoruz, hem ihracatçıyız, hem esnafız. Malatya'mız zirai dondan dolayı etkilendi. Yani şöyle söyleyeyim, etkilendi demediğimiz, yani tarih boyunca böyle bir şey görülmedi. Yani bir 2014 senesinde kış vurmuştu ama o zaman bile belli bir oranda kayısılar vardı. Bu sene yemeğe bile yani yok dediğimiz tabir gerçek oldu. Aynı zamanda bu kayısı kış vurmasıyla beraberinde Şire pazarındaki fiyat artışları, piyasadaki artış fiyat, hani fiyat artışları onunla beraber bir durgunluk da var aslında. Yani nasıl diyeyim, şöyle mesela çiftçinin kayısı inşaatı da etkiler, inşaat malzemesini etkiler. Örnek veriyorum bütün yani alışveriş her şeyle alakalı. Çünkü ödeme yaptıkları ilaççılar veya tarım aletleri satan traktörcüler herkesi etkilediği için hani Malatya'mıza büyük bir zararı olmuştur. Yani şöyle söyleyeyim, şu anda Şire pazarındaki kayısı fiyatları da yani esnafımızın elindeki olan kayısılar veya elinde kayısı stoğu yapan kişiler yani fiyat artışından dolayı yani şu anda satışlar da biraz ağır. Yani 150 liralık kayısı şu anda 300 bandında. Yani 350 de diyen var ama tabii ki şu anda 250-300 civarında gidiyor gördüğümüz ve duyduğumuz. Gün kurusu kayısıda da tabii ki fiyatlar belli değil. Şu anda oturmamış bir fiyat var. Bu fiyat da yani işte esnafımızla veya işte ihracatçımızla alakalı sıkıntılara yol açıyor. Çünkü yurt dışına giden kayısımız yani dolar bazında gittiği için şu an dolar bazında çarptığımız zaman yüksek rakamlara yani 10 doları geçmiş bir rakamda gözüküyor. Bu yüzden de ihracatta sıkıntı yaşıyoruz. Yani şu anda ihracata satan veya elinde mal olmayıp da açığa mal satanlar da var. Tabi bu durumla alakalı yani şu anda ne yapılacak, ne edecek tabii kimsenin bir yorumu yoktur. Şu anki süreci bekleyeceğiz. Bu süreçte de tabii ki ne olacak bilmiyorum. Yani örnek göstereyim. Mesela ıskarta kayısı dediğimiz şu kayısı bunu yem yani hayvan yemine diye alıyorlar normalde. 5 lira 10 lira civarındaydı. Şu anda 70 ile 100 TL arası değişiyor. Yani şu anda herkes de alıyor ama kayısı işte pazarına çok fazla kayısı gelmiyor. Genelde ıskarta alıp satılıyor. Çünkü Şu andaki kayısı fiyatları yüksek olduğu için, fiyatlar belirgin olmadığı için esnafımız da biz de yani herkese mağdur aslında. Şu anda kayısılarımız da yani biraz önce de bahsettiğim ıskarta kayısı. Yani normal ıskarta değil, yani bu ıskartanın kötüsü. Yani bunlar genelde hayvan yemine veriliyordu. Yani hayvan fabrikalarına işte yem olaraktan yapılıp gidiyordu. Yani 5 lira, 10 lira, 15 lira civarındaydı. Şu anda talep biraz daha bu fiyatlar düşük olduğundan dolayı ıskartaya gidiyor. Şu anda ıskartada 70-100 arasında gidiyor. Ama normal mesela gün kurusu kayısı iç piyasada tükettiğimiz için yani jumbo, normal kayısı demeyelim, jumbo kayısılar biraz daha farklı, yani her sene farklı. Geçen sene kayısı olduğu zaman da tabii ki farkı vardı. Sarı kayısı da siyah kayısı da. Yani siyah kayısımız da şu anda biz perakendeciyiz. Biz de perakende olaraktan satıyoruz. Yani ortalama fiyatlar 500 ile 700 arası değişiyor. Onun haricinde de hani esnafımızda da 400, 500, 600, yani şu an fiyatları bu şekilde gidiyor ama ben yani alım veya şu bu ne olacak tabii bilmiyoruz. Sarı kayısı da dediğim gibi yani jumbo kayısılar 400-450 bandında, belki 500 de yani şu an olabilir gibi gözüküyor ama jumboları. Onun haricinde ufak kayısılar da biraz önce dediğimiz gibi belirttiğimiz gibi 250-300 bandında şu an gidiyor. Tabii ki bu önümüzdeki süreçte ne olacağını bilmiyoruz. Yani olmadığı zaman bir şeye talep daha fazla olursa veya daha fazla satış olursa tabii ki fiyatlarda artış da gösterilebilir.